Merhabalar, Barbaros F M'de bu hafta okulumuz beden eğitimi öğretmeni Muhsin hocamızı konuk ediyoruz. Muhsin hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melisa.
İzninizle sorulara geçiyorum hocam.
Tabii buyur.
Muhsin hocam, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Muhsin Çimentepe, beden eğitimi öğretmeniyim. Ee, Sarayköy doğumluyum, Denizli Sarayköy doğumluyum. bin dokuz yüz seksen üç yılında doğdum. İlkokulu e, Babadağ ilçesi Molla Ahmet Mahallesi'nde, ortaokul ve lise öğrenimi Denizli İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Yine aynı zamanda üniversiteyi de Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümünü Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde bitirdim. Daha sonra atamamız oldu. on yedi yıldır Sandıklı'da beden eğitimi öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Şu anda en son olarak Barbaros Ortaokulu ve Barbaros İmam Hatip, İmam Hatip Ortaokulu'nda görevimize devam etmekteyiz.
Peki hocam, beden eğitimi öğretmeni olmaya nasıl karar verdiniz?
Beden eğitimi öğretmeni olmaya e, ortaokul lise çağlarımda futbol, masa tenisi kulüplerinde oynuyordum. E, yine lise çağımda beden eğitimi okuyan e, takım arkadaşlarım vardı. Onların vasıtasıyla, yani bir arkadaş tavsiyesiyle e, beden eğitimi öğretmenliği sınavlarına girdim. Daha sonra kazandık, okulumuzu bitirdik. Şu an görevimizin başındayız.
Peki hocam, beden eğitimi öğretmeni olmasaydınız hangi branşları seçerdiniz?
E, ortaokul lise çağlarımda e, coğrafyaya çok ilgim vardı. Coğrafya öğretmeni olmak istiyordum. Yani hala ilgim var. Coğrafyayla ilgili e, ülkeleri, illeri, ilçeleri tanımaya çalışıyorum. Yani beden eğitimi öğretmeni olmasaydım e, inan ki e, coğrafya öğretmeni olurdum.
Hocam, okulumuzdaki sportif ve sosyal etkinliklerden bahseder misiniz?
E, okulumuz, iki tane okulumuz var bünyemizde, kurumumuzun bünyesinde. Barbaros Ortaokulu ve Barbaros İmam Hatip Ortaokulu olmak üzere. E, her iki okulumuzda elimizden geldiği kadar sportif etkinliklere, müsabakalara, yarışmalara dahil etmeye çalışıyoruz. E, bu sene ilçemizdeki, ilimizdeki birçok turnuvaya katıldık, daha önce de katıldık. Daha çok ağırlığımızı voleybol, bocce ve futbol olmak üzere bu üç branş üzerinde yoğunlaştırıyoruz. Ama okulumuzdaki öğrencilerin e, hepsinin işte masa tenisi olsun, badminton olsun, bocce olsun, voleybol olsun, futbol olsun, e, özellikle atletizm olsun, e, hepsinden faydalanması için elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz. E, okulumuz öğretmenlerimizle, idaremizle, öğrencilerimizle birçok branşta faaliyetlerimiz hala devam etmekte.
Muhsin hocam, spor biz gibi öğrencilere sizce neler kazandırır?
Spor e, sadece öğrenciler için değil, e, bütün e, çocuklar için, yetişkinler için, yani doğuştan itibaren çocukların yapması gereken, yapmasında büyük faydaları olan, e, özellikle öğrencilerin, e, şu an sen de e, sınava hazırlanan öğrencilerimizdensin. Hani öğrencilerin e, evlerinde kapalı olarak kalması ya da sosyal medyada e, kalmasını engelleyen öğrencileri, insanları e, sosyal aktivite şeklinde e, birbiriyle sosyalleşmesini sağlayan, yardımlaşmasını sağlayan, e, birbirine katkı sağlamasını sağlayan en büyük e, araçlardan bir tanesi. E, spor yaparken bir de e, insanlar kendisini dejenere eder. Yani bir, bir, birbirini hem olumlu yönde motive eder hem de kendisi motive olur. O yönden e, hayatta e, her insanın e, ister öğretmen olsun, ister mühendis olsun, ister öğrenci olsun, ister çocuk olsun, her insanın e, mutlaka devam etmesi gereken, yaş sınırı olmadan e, sürekli devam etmesi gereken bir uğraş olarak görüyorum ben.
Hocam bu meslekte sizi zorlayan durumlar neler oldu?
E, beden eğitimi öğretmenliğinin en zorlu e, kısmı hava şartları. Yani şu an okulumuzda da e, fiziksel imkanlarımız güzel ama e, kışın soğuklarda, yazın sıcaklarda e, hava şartları çok etkiliyor. Kışın bu sene e, kış şartları çok sert geçti. E, iyi olduğu zamanlar öğrencilerimizle dışarıda e, oyunlarımızı oynadık, sporlarımızı yaptık, derslerimizi işledik ama kötü olduğu zamanlarda e, bizim dersimizin en kötü zamanı bu kıştı mesela. E, havalar genellikle eksi on, eksi on beş, eksi beş o civarlarda gittiği için e, öğrencilerimizle çok fazla dışarıda buluşamadık. Genelde işte koridorda yapmaya çalıştık bazı derslerimizi, bazı derslerimizde mecburen sınıflarda oturduk. E, benim için en zorlu kısmı hava şartları.
Hocam okulumuzda gelecek yıllarda planladığınız, olmasını istediğiniz faaliyetler hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Ee, okulumuzda okul arası müsabakalara sürekli katılıyoruz. İlçedeki müsabakalara sürekli katılıyoruz. Gençlik Spor Müdürlüğü'nün yapmış olduğu okul arası müsabakalara katılıyoruz. Ee, bundan sonraki amacım e, okulumuza bir spor kulübü kurmak ve öğrencilerimiz bizden mezun olsalar da yine okulumuz adına e, okullarına faydalı bir şekilde sporlarını yapmasına devam etmelerini istiyorum. Barbaros Ortaokulu Spor Kulübü adında bir spor kulübü kurmak istiyorum. Önümüzdeki senelerde inşallah en yakın zamanda bunu başaracağımıza inanıyoruz birlikte.
Hocam en son olarak biz öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Ee, öğrenciler için Ee, Benim her zaman ileriki seviyeler için, çünkü öğrenciler büyüyecekler, liseye gidecekler, üniversiteye gidecekler, mezun olacaklar. Bir mutlaka bir işle uğraşacaklar. Kimisi öğretmen olacak, kimisi avukat olacak, bazıları doktor olacak, bazıları işçi olacak, bazıları esnaf olacak. Ben istediğim öğrencilerimden ne olursanız olun, illaki spor yapın, sosyal aktivite, aktivitelere katılın. Yani spor yapan bir doktor, spor, spor yapan bir esnaf, spor yapan bir hakim, spor yapan bir avukat şeklinde. Yani sporu hayatlarından çıkarmamasını istiyorum. Yani en büyük dileğim çocuklar için, öğrencilerim için bu.
Bugünkü konuğumuz beden eğitimi öğretmenimiz Muhsin Çimentepe'ydi. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.